Herkese selamlar. Ben İmpact. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de nasıl on bin kupa oluruz? Bununla ilgili size ince taktikler, tüyolar, bunları vereceğim. Biliyorsunuz ki ben bu oyunu yaklaşık iki aydır oynuyorum. Ve iki ayda güzel geliştirmeler yaptığımı düşünüyorum. Güzel yerlere geldiğimi de düşünüyorum. Ve ilerleyeceğimi de inanıyorum kendime. Şimdi arkadaşlar, çoğu arkadaşım demeyeyim ama genel olarak on bin kupaya gelemeyen arkadaşlar da oluyor. Ve üstüne olanlar, globale kasanlar da oluyor. Ben on bin altı, on bin kupaya gelmeye çalışan kitleye hitap etmeye çalışacağım bu videoda. Ee, şimdi arkadaşlar, bu oyunda nasıl on bin kupa olursunuz? Bununla ilgili size şimdi başlayayım tüyolar vermeye. İlk olarak oyunda yenildiğiniz zaman, arda arda üç dört defa beş defa yenildiğiniz zaman sinirlenmeyin, tilt olmayın, bekleyin. Daha sonra tekrar girer oynarsınız. Bu çok önemli. Ben bundan önceki oyunlarda, başka bir MOBA oyunlarda, M M O R P G oyunlarında olsun, M M O R P C veya P G neyse artık, bunları oynadığımda güzel yerlere geldim. Bunun, bu oyunun, Supercell'in diğer oyunu, bunu söylesem de problem olmaz. Boom işte globale de kastım, etkinliklerde globale dünya sıralamasında da oldum. Ee, güzel yerlere de geldim. Fakat bıraktım orayı, buraya geldim. Hmm, başka oyunlarda da güzel globallere geldim. Yalan yok. Tanıyanlar da var. Arkadaşlarımla tanıdığım, yani çevremde var yani tanıyan. Şimdi bu oyunda iki ayda oynayıp bu şekilde bu hale gelebildim. on bin, yaklaşık bir on bin kaç olmuşuz? on bin yüz kupaya kadar neredeyse gelip geri düşmüşüz. Bu güzel. Bu kötü değil yani iki ay bir sürede güzel yani, kötü değil. Yani sizler de olabilirsiniz. Bununla ilgili ilk dediğimi unutmayın. Tilt olup oyunu üstüne gidip devam ederseniz ya sinirden kendinizi yıpratırsınız ya da o telefonu kafanızda mı kırarsınız artık, duvarda mı kırarsınız bilmiyorum ki ben yaşadığım için söylüyorum. Siz bunlara dikkat edin. Ne yapabilirsiniz? Yani neler yapabilirsiniz diye düşünüyorum şu anda.
İlk olarak oyuna başladığınızda paralarınızı, elmaslarınızı emojilere harcamayın. Kendinize bir deste yapın. Bu benim destem değil. Bir dakika, bu desteği göstermeyeyim. Bu desteği mesela ben maksadım mezarlık oynamayı seviyorum az da çok, az çok. Ve öğrenmeye çalışıyorum, iyice ilerletmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz mesela seviyeleri hep max neredeyse. Bir sadece fırın değil. Bunu da yükseltiriz. Bu da on üç seviye. Bunu max yapmak kolay. Yaparız zaten dört yüz doksan beş, beş yüz, yedi yüz elli tane sonra bitiyor. Ondan sonra on dört seviye. Sonra bir elit kartta on beş seviye. Bunu yapmak basit yani. Bunların hepsini yapmışız. Bunu yapmayacağız. <laughs> Kolay yani. Ee, kendinize bir deste belirleyin. Ve o desteğiyle yükselmeye çalışın. İksir maliyeti olan üç nokta bir, üç, üç nokta dokuz, dört olsun. Bazı desteler oynamayın arkadaşlar. Bazı desteler oynuyorlar. Mesela şunu oynuyorlar mesela genelde. Şu an bunu meta yapmaya çalıştılar yani bildiğiniz. Bende de mesela güzel seviyelerde. Ben istesem bunların hepsini on dört, on, on beş yapar. Bunu oynarım ama bu size zevk vermez yani. Bir de iksir golem oynayanlar var. Onlar, onlar farklı seviye. Onlara bir şey <laughs> demiyorum ben. Diyenler vardır da ben bir şey demiyorum. Bunlara dikkat edin. X, e, altınlarınızı ve parça parça farklı farklı desteleri yükseltmeyin. Ben mesela şu anda bir tane deste tamamladım. Daha da mesela destem yok gibi benim. Bir kraliyet devi oynayacağım. Onu da yükseltiyorum şu an. Onun kendi yerlerini de yükseltiyorum. Biriktiriyorum. Yükseltmek için şu an parça biriktiriyorum ama diğerleri de gelir. Onlar basit. Kraliyet devinden sonra X yayını fulllerim. Daha sonra da öyle gider. Muhafızlar da olabilir. Bunun da on dört seviye zaten, bu da maxlanır. Yine maxlanacak çok şeyler var yani, yok değil. Ee, balıkçı özellikle çok düşük seviyede mesela. Taz oynamıyorum. Ben zaten sevmiyorum balon tazı vesaire. Bunları sevmiyorum. Yeni gelen kart güçlü, bunu yapılabilir. Ya var yani yedi çeşit, yedi sekiz çeşit böyle genel global, e, desteler var. Bunlar da meta desteleri oluyor genelde. O yüzden meta destelerine dikkat edin. Nerflere dikkat edin. Buff'lara dikkat edin. Bu da zaten şuradaki arkadaşın yanında bir yazan yerde şu gazeteye tıkladığınız zaman burada haberlerde işte Ağustos ayının düzenlenmesi yazıyor mesela. Burada nerf yazdığı yerler güçsüzleştirme. Debuff yazanlar da yükselme işte buff almış. İşte ruh parçası, işte, e, range alan mı oluyordu?
Alan oluyordu herhalde. Bunların işte alanı genişlemiş. İşte hasar dengesi, canı, bunlar yükseliyor. Mesela golem buff almış. Minyonların hmm, yine açısı mı derler, range. İşte range yani mesafesi kısacası. Bunlar yükselmiş. İşte canı e, reverse dediği de düzenlenme işte. Düzenlenmesi falan yapılmış. Bunlar önemli. Bunlara bakıp meta desteleri de oluşturabilirsiniz. Güçlenmiş olanlarla. Bu Supercell'in kendine ait bir şey değil. Tüm oyunlarda genel olarak bu işler. Pay to win işler. Bu oyun da pay to win zaten. Ben burada bir level hesap açsam, gitsem her şeyi yükselsem, yani birinci arenadan on beş bin neyse artık kaç bin kupaya kadar çıkarsan çık. Oynayışı az hani bilmen de lazım tabii ki. Her şeyin on beş olması gerek değil. Yani on beş olması gerekiyor ama oynayış da önemli. Ama daha yüksek yerlere çabuk çıkabilirsin. Her şeyin max olduğu sürece. Max olur, oynamayı bilersin. Bilirsin. Bilersin değil, bilirsin. Ona göre oynarsın tabii ki. Daha sonrasında iksir yönetimi çok önemli. Binalar boş yere kurulmaması lazımmış. Onu gördüm, çok gördüm binayı. E, konumu da önemli. Koyma şekli de önemli ve gereksiz yere koymamak önemli. Meta desteleri dediğim gibi yapmanız gerekiyor. Bir deste belirleyip onu maksamanız gerekiyor. Hep onun üzerinde oynayıp profesyonelleşip o şekilde daha yüksek liglere çıkabilirsiniz. Çok rahatlatır sizi. Royal Pass alınabilir. Ucuz, fazla, çok fazla bir para değil. Ve bu dükkanda her gün değişen ödüller var. İşte belirli bir miktarlı altınla e, kart toplayabileceğiniz yerler var. Mesela bana efsanevi gelmiş, haydut gelmiş. Ben bunu aldım mesela. E, elmaslar geliyor ya, taşlar. Bunları da mesela burada sandık olarak açabilirsiniz. Bakın buradan efsanevi veriyor, efsanevi veriyor, destansı veriyor, şampiyon kartı, her şeyi veriyor. Joker kartı da garantili. Yani Joker kart dediği seçim yapabiliyorsunuz. İster bunu al, ister bunu al gibisinden. Bunlar önemli. Takas tüccarında eğer jetonunuz varsa buradan da e, alım yapabilirsiniz. İşte olmayan kartlarınızı da alabilirsiniz. Emoji almanıza hiç gerek yok. Emoji size oyun kazandırmaz. Ama buradakiler kazandırır. Bunu unutmayın. Ee, paranız eğer çok ise bunu almayı unutmayın. Bunu ne kadar erken biriktirirseniz o kadar çok erken elit yaparsınız. Yani beş bin diye geçip bakmayın. beş bine yüz bin hiçbir şey gibisin. Ya biraz düşük ama kurtarır yani kısaca. Yoksa benim gibi böyle alırsınız hep. Ben bu, bu şekilde oluyor yani. Eğer güzel bir teklif çıkarsa da ucuza onları da alabilirsiniz. Onlar da size Çok katkı sağlar. Çünkü bir hesap maxlamak bir yıl veya iki yıl değil de dört yıl da olabilir, beş yıl da olabilir. Ben gerçekten de öyle. Çünkü bu işte ben birinci seviyeden son seviyeye kadar hmm, bir altı sene değil de beş sene falan zar zor olabildim. Diğer hesabımı daha kısa, kısa sürede yaptım. O da neyle? İşte Royal Pass'la, işte onu almakla, bunu almakla o şekilde daha hızlı bir şekilde oldu. Görüntüden feragat edip işte daha çok yükseltmelere dikkat ettim. O şekilde e, maxladım hesabı. Her gün çevrim içi olup bu bedava verilen sandıklardan da güzel ödüller elde edebilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Liglerde çok sıkıntı çıkmaması adına, çünkü dengesizlik çıkıyor. Bazı arkadaşlar var abi işte ben yüksek ligdeyim ama oynuyorum, güzel oynuyorum ama kazanamıyorum diyor. Kardeşim senin bir kere e, karakterlerin, destendeki karakterlerin seviyesi düşükse, senin şu o anki arenadaki seviyelerle düşükse zaten isterse profesyonel olsun, karşıdaki oyuncu da sonuçta bot değil, o da oyuncu yani. Onda da akıl var, sende de akıl var abi. Herkeste akıl var doğrusu da. E senin eksik ne oluyor? Senin kartların seviyesinin düşük olması veya anti olması. Bunlardan kaynaklı oluyor büyük ihtimal. Başka bir türlü olamaz çünkü. Yani ne kadar iyi oyuncu, oyuncu olursan ol, kartların bir gücün şeyi var yani, bir sınırı var. Mesela. Ha, buna dikkat etmeniz gerekir. Gereksiz şeylere harcama yapmanıza hiç gerek yok. Yavaş yavaş ilerlersiniz. Daha güzel yerlere gelirsiniz. Bu şekilde gelişirsiniz. Oyundan tat alırsınız. Oyunda anti atmasının sebeplerinden birincisi de oyunu işte hmm, daha iyi oynamanız veya ne bileyim oyun eşleşme sisteminde bu şekilde geçer. Supercell'in tüm oyunlarında bu var. Mesela Boom Beach'te de bu şekilde. Çok dengesiz bir geliştirme, şey dengesiz bir eşleştirme sistemi var. Mesela benim hesabım seksen seviye, seksen iki seviye. Karşıdaki adam kırk seviye oyuncu geliyor. Bu adamın ben ana kulesini bir kartla öldürürken o adam benim ana kulemi hiçbir şekilde öldüremiyor. Böyle dengesiz eşleştirmeler oluyor. Bunda ya oyun kendisiyle alakalı ya da bilmiyorum ama bu düzelir elbet. Düzelmeyecek diye bir şey yok. Clash Royale şu an popüler bir oyun. Ee, güzel oyun. Güzel şekilde ilerliyor. Başka ne yapabilirsiniz?
Kartları o şekilde yaptınız, bu şekilde yaptınız diyelim. Başka başka <clears throat> başka bir şey yok ya. Enerji maliyetini güzelce kullanırsanız zamanla her şey oturur. Zamanla oynamayı öğrenirsiniz. İşte videolar izlerseniz, oynayış videoları sizin desteğiyle alakalı, meta desteleri, meta desteleri çok önemli. Meta'ya ayak uydurmak önemli. Belki siz yetişemezsiniz. Seviyeniz düşükse yetişemezsiniz ama seviyeniz yüksekse rahat yetişirsiniz meta destelerine. Sürekli karakterler çıkmıyor. Belli bir süre sonra çıkıyor. Ya bu oyun Clash, Clash of Clans'ın aynısı. Sadece e, oynayış şekli farklı. Clash of Clans'ta da böyle. Karakterleri aynısı yani. Kopyasının aynısı. Fark eden bir şey yok yani. Bunlara dikkat edin. Başka bir şeyler söylemeye gerek yok. Ee, başka yok yani, düşünüyorum da bir şey kaçırdım mı diye. <clears throat> Başka bir şey yok ya. Bu arada kanalımız yeni. Abone olup bizlere destek sağlarsanız çok sevinirim. Arada bir öksürüyorum veya gıcık tutuyor bundan dolayı. Biraz rahatsızım bundan dolayı. Kusura bakmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.